Geçmek üzere sizlere araştırmacı yazar Öner Yağcı'yı takdim etmek ve ardından söyleşi için buraya davet etmek istiyorum.
Şiirden önce olsaydı daha iyi makbule geçerdi. <laughs>
Öner Yağcı bin dokuz yüz elli bir Tokat Zile doğumlu.
Çok sağ olun.
İlk öğretimini Tokat Yozgat Yerköy'de tamamladı. Tokat İlköğretim Okulu'nu ve Gazi Eğitim Enstitüsü Türkçe bölümünü bitirdi. on iki Mart döneminde yargılandı. Dev Genç davasında iki yıl kadar tutuklu kaldı. Ağrı Taşlıçay öğretmenlik, Kars Sarıkamış'ta askerlik yaptı. on iki Eylül döneminde Merkezi Yönetim Kurulu'nda görev aldı. TÖPDER hakkında açılan davada yargılandı ve beş yıl hapis yattı. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri birçok dergide yazıları yayınlandı. Çeşitli yayın evlerinde çalıştı. Birçok kültür kurumunda yöneticilik yaptı. Kardelen romanıyla bin dokuz yüz seksen altı Akademik Kitabevi, Kitabevi Roman Başarı Ödülü, Turnalarla bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Madaralı Roman, bin dokuz yüz doksan dörtte Sebahattin Ali Kültür Günleri, bin dokuz yüz doksan beşte Troya Edebiyat, iki bin on birde Türk Dili Onur, iki bin on üçte Mavi Ada Emek, iki bin on dörtte Mef Fark Yaratanlar, iki bin on beşte Bikev Şükran Kara Ka-, e, Kurdakul, iki bin on altıda Vedat Günyol deneme ödüllerini aldı. Sayısı altmışı geçen yapıtlarından bazıları ise şunlar: Roman dalında Kardelen, Turnalar, Gökyüzüne Akan Irmak, Yediveren, Kaptan, Kir, Yaşasın Yenilenler, Büyük Oğul Efsanesi, Tonguç'un romanı. Deneme inceleme dalındaysa Namık Kemal, Tevfik Fikret, Nazım Hikmet, Aziz Nesin, Server Tanilli, Hayyam, Yunus Emre, Köroğlu, Pir Sultan, Karacaoğlan, Dadaloğlu, Sivas'ı Unutmak, Aydınlık Aşkıyla, Nazi Kampları, Anadolu'nun Umudu, Aydınlık ve altmış sekiz Kuşağı da yapıtlarından bazıları. Yazar Öner Yağcı halen Cumhuriyet Gazetesi'nde de köşe yazarlığı yapmakta. Adalet ve Demokrasi Haftası nedeniyle Dikili Belediyesi ve Atatürkçü Düşünce Derneği Dikili Şubesi işbirliğinde düzenlenen panelde bizleri yalnız bırakmadı. Kendisini söyleşisini gerçekleştirmek önce buraya davet edeceğim. Alkışlarınızla. Siz değerli konuklarımıza da kısa bir hatırlatma yapmak istiyoruz.
Sizin gösteri de iyiydi.
Ee, Sayın Öner Yağcı söyleşi sonrasında kitaplarını imzalamak üzere ise sizleri bekliyor olacak.
Sizin gösteri de iyiydi, güzeldi.
Bu fırsatı kaçırmamanızı rica ediyor. Ve değerli hocam, e, Öner Yağcı'ya şimdi mikrofonu bırakıyorum. Buyurun hocam, söz sizde.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Dikili Belediyesi'ne ve Atatürkçü Düşünce Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin dört bir yanında yüzlerce toplantının yapıldığı bir haftadayız. Yani bir şey arıyoruz. Bir şeyler eksik. Eksik olan ne? İnsanlığımız. İnsanlığımızı kaybettik. Halbuki Anadolu bize insan olma fırsatını vermiş. Anadolu'da yüzlerce yıllık yapılan mücadelelerle en son bu mücadelelerin e, ta Pir Sultanlardan, Yunus Emre'lerden, Şeyh Bedrettinlerden gelen mücadelenin üzerine Namık Kemal'lerin, Tevfik Fikret'lerin mücadelesi eklendikten sonra bir güneş doğmuş. Mustafa Kemal Atatürk güneşi ve Cumhuriyet'le taçlandırmış Anadolu kendisini. Demiş ki benim bağrımda yaşayan insanlar insandır. İnsan gibi yaşayacaklar. Eşitlik içerisinde yaşayacaklar. Kardeşlik içerisinde, adalet içinde, hukuk içerisinde yaşayacaklar ve yaşamlarını güzelleştirecekler. Kendisinden sonra gelenlere daha güzel yaşam olanaklarını bilimle, sanatla, kültürle donatılmış bir biçimde verecekler diye düşünmüşler. Ve bize emanet etmişler bir şeyleri. İşte Cumhuriyet emanet edilmiş. Ne yazık ki işte bugün burada oturuyoruz. Yaş ortalaması herhalde yetmiş, birkaç genç arkadaşımız var aramızda. Böyle bir noktaya, böyle bir duruma geldik. Ama şunu unutmayacağız kesinlikle. Ben varım diyen bir kişi bile var ise insana olan umudun tükenmeyeceği ve kapkaranlık bir perdede, bir sinema perdelerini düşünelim. Simsiyah bir perde ya da fotoğrafçılardaki simsiyah perdeleri. Onda açılacak bir toplu iğne deliği kadar bir ışığın bile dünyanın bütün güneşinin aydınlığını insanlığa sunabilecek kadar büyütüleceğini, önce bir çivi deliğine dönüştürülebileceğini, sonra matkap deliğine, sonra bir tuğla deliğine, sonra duvar deliğine, yani Nazım Hikmet'in şiirinde dediği gibi o duvar, o duvarlarınız vız gelir bize vız dediği gibi o toplu iğne deliği kadar bir umut ışığı giderek o duvarları yıkan bir sele kesinlikle dönüşecektir. Ne yazık ki yalnızca biz değil, insanlık bir arayış içerisinde. Örneğin Rusya'da Sovyetler Birliği denilen bir deney yaşandı. İşte yetmiş yıl sürdü. Daha önce bir Paris Komünü yaşanmıştı, yetmiş gün sürmüştü. İnsanlık hep bir şeyleri arıyor. Ve bugünkü Rusya'da da Moskova'da da şeye gittiğimiz zaman işte bir Mayıs kutlamalarına oradaki gördüğümüz manzara bizim Türkiye'deki manzaradan pek farklı değil. Orada da böyle yaş ortalaması yetmiş olan insanların, yetmiş beş olan insanların Kızıl Meydan'da toplanıp o özgürlük arayışının en görkemli noktalara taşınmış olduğu Sovyetleri e, andığını, aradığını e, görüyoruz. Biz de Cumhuriyetimizi arıyoruz. Biz de Cumhuriyetimizi arıyoruz ve Cumhuriyetin e, var olmasında, arayışında temeli laiklik olan, temeli hukuk olan, temeli adalet olan bir arayışla karşı karşıyayız. İşte bu arayışın büyük insanları Atatürk Düşünce Derneği'nin e, kurucu genel başkanı Muammer Aksoy, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarı ve biraz önce arkadaşlarımızın seslendirdiği o Sesleniş adlı metin gerçekten her insanın yüreğinde hissedebilerek, cebinde taşıyıp ya da ezberleyerek var olması gereken, aynı Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe seslenişi gibi, aynı e, ne bileyim demin otururken aklıma geldi, Bursa Nutku gibi, aynı Çağbella gibi, e, aynı hani Martin Luther King vardır. İşte Amerika'da hala yaşanıyor. E, siyahilerin öldürülmesi, yok sayılması, insan yerine konulmaması, e, cinayetleri yaşanıyor. Ona karşı bir hayalim var diyebilmiş bir insandı. İnternetten bulun, bilmeyenler için söylüyorum. Bir Hayalim Var adlı bir metni var Martin Luther King'in. Ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir hayalim var diyebilme cesaretini gösterebilmişti. O hayallerinin büyük bir kısmı gerçekleşti. Biz bir arayış içerisindeyiz dedik. İşte bu arayış neyin arayışıydı? İşte aydınlık arıyorduk, umut arıyorduk, özgürlük arıyorduk, hukuk arıyorduk, adalet arıyorduk. İşte e, bugün burada toplanmamızın nedeni biraz önce arkadaşlarımız da, başkanımız da söyledi. E, Türkiye'deki demokratik kitle örgütleri, sivil toplum örgütleri bir araya gelip ya yirmi dört Ocak'ta Uğur Mumcu, otuz bir Ocak'ta e, Muammer Aksoy öldürülmüştü, katledilmişti, aramızdan alınmıştı. Bunları biz iki hafta üst üste toplantılarla anmak yerine ikisini birleştirerek bir adalet arayışının zaten görkemi zirveye çıktığı şu Türkiye'nin koşullarında ikisini birlikte analım deyip o anma içerisinde aynı benzer bir biçimde aynı hafta içerisinde katledilmiş olan Abdi İpekçi'nin de bu adalet ve demokrasi e, kavgasının, adalet ve kavgası e, demokrasi e, şehitlerinin arasında olması gerektiği düşüncesiyle böyle bir hafta ilan edildi ve bin dokuz yüz doksan beş doksan altıdan beri Türkiye'nin her tarafında, e, Anadolu'nun ve Trakya'nın her yerinde böylesine e, toplantılarla bu gerçekten e, adalet ve demokrasi arayışımızın e, önder isimleri, öncü isimleri, simge isimleri e, anılmaya ve bizim ne aradığımızı bir kez daha haykırma fırsatını bize vermeye başladılar. Şimdi nereden gelmişti? Bunlar niçin büyük insan olmuşlardı? Bu büyük arayışın niçin simge ismi, öncü ismi olmuşlardı diye baktığımız zaman da ülkemizin yakın tarihine bakmak gibi bir zorunlu görev bizi şey yapıyor. Hiçbir şey birdenbire olmaz. Her şey birbirine bağlıdır. Hiçbir şey E Mustafa Kemal Atatürk durup dururken kendiliğinden çıkıp da hadi ben bir kurtuluş savaşı vereceğim, hadi Cumhuriyet ilan edeceğim diyebilir miydi? Diyemezdi. Daha önce kendisinden önceki verilen yüzlerce yıllık mücadelenin birikimini doğru değerlendirip o birikimin üzerine kendi e, gerçekten çağına göre ileri olan, çağına göre kat kat ileride olan bir çağdaşlık arayışının öncüsü haline gelemezdi Mustafa Kemal eğer geçmişi doğru değerlendirmeseydi, geçmişten doğru dersler almasaydı. Örneğin İttihat ve Terakki Partisi gibi bin dokuz yüz sekiz devrimini gerçekleştirip ülkeye çok çok büyük kazanımlar e, sağlayan bir partinin, bir İttihat Terakki Partisi'nin bin dokuz yüz onlu yıllardan sonra gerici bir partiye, terörist bir partiye e, dönüşmesini biz doğru saptayamazsak, yani her şey e, başladığı noktada kaldı diye e, de- değerlendirirsek, ülkemizin geçmişini, dününü doğru değerlendirmemiş oluruz diye düşünüyorum. Biz Cumhuriyet mirasını aldık, Cumhuriyet emanetini aldık diye e, söyledim. Bu emanet geldi, kondu. Ondan sonra bize nasıl devredildi diye baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet'in sonrasındaki yılları, yani yirmili, otuzlu, kırklı yıllarda bu ülkede neler olmuş diye aradığımız zaman yine görkemli bir insan geliyor aklımıza. İşte İsmail Hakkı Tonguç, İşte Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanı olduğu dönemde İsmail Hakkı Tonguç'un eğitim yoluyla bir toplumun canlandırılması, bilinçlendirilmesi amacıyla gerçekleştirdiği köy enstitüleri sistemi bizim yakın tarihimizde niçin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda altmış sekiz kuşağı doğdu? Niçin altmış sekiz kuşağının içerisinden çıkan, işte demin adlarını saydığımız Abdi İpekçi, Muammer Aksoy, Uğur Mumcu gibi önderler ortaya çıktılar da o bir patlama haline gelmiş olan gençliğe kol kanat gerip yol göstermeye çalışabildiler diye baktığımız zaman bin dokuz yüz otuzlu, kırklı, ellili yıllarda Türkiye'de nelerin nasıl olduğuna bakmamız, görmemiz gerekir diye düşün, düşünmek en doğru düşünüştür. Nasıl ki o bir düşünce silsilesi içerisinde ta Namık Kemal'lerden, Tevfik Fikret'lerden gelen bir aydınlık arayışını bugüne bağlamaya çalışıyorsak, bin dokuz yüz kırklı yıllardaki o köy enstitülerinden yetişen öğretmenler ne yaptılar işte? yirmi bin kadar öğretmen çıkmış köylerde öğretmenlik yapmış. Ne bu ülkenin kaderini, geleceğini nasıl etkiledi diye, etkiler diye düşündüğümüz zaman verdiğimiz yanıt şu. O insanlar insanlara dediler ki, insanlar haklarını aramak zorundadır. İnsanlar örgütlenmek zorundadır. Ve ilk Ege Bölgesi Köy Öğretmenleri Derneği'ni, Göller Bölgesi Köy Öğretmenleri Derneği'ni kurarak öğretmenlerin örgütlü bir güç olarak toplumun önderleri olmak, topluma yol göstermek zorunda olduğunu gösterdiler. Ve Türkiye Öğretmenler Derneği Milli Federasyonu'nu, arkasından Türkiye Öğretmenler Sendikası'nı doğurdular. Bu Türkiye Öğretmenler Sendikası efsane. İşte efsane bir önderi var, Fakir Baykurt. Durup dururken çıkmadı işte o köy enstitülerinden yetişen öğretmenlerin gıdım gıdım tırnaklarıyla örgüt yasak, örgütlenemezsin demelerine karşın siyasal iktidarların oradan oraya sürgün etmelerine karşın TÖSÜ, Türkiye Öğretmenler Sendikası'nı yaratıp toplumun diğer kesimlerindeki sağlıkçısından işte nüfus memuruna, ne bileyim maliyecisinden mühendisine kadar toplumun bütün kesimlerine örgütlü güç yenilmez mesajını veren öğretmenlerimizin mücadelesi oldu. Ve öyle öğretmenlerin mücadelesi sağlıklı bir biçimde, örneğin büyük eğitim mitingiyle, büyük eğitim yürüyüşüyle toplumu sarsmasaydı Türkiye'de DİSK de doğamazdı. DİSK vardı, bin dokuz yüz altmış yedide kuruldu ama DİSK'in güçlü bir biçimde işçi sınıfı mücadelesini sürdürebilmesi, diğer e, kitle örgütlerinin güçlü bir biçimde mücadelesini sürdürmesi, öğretmen örgütünün bu kitle örgütlerini bir araya getirmedeki çabası ve şey, mücadelesi sonucunda oldu. İşte o, o günlerdeki bildiriler elimize geçtiğimiz zaman ya da o günlerle ilgili kitaplara baktığımız zaman görüyoruz. yirmi otuz, otuz örgüt, otuz, yirmi örgüt, otuz örgüt, kırk örgüt, elli örgüt bir araya gelmiş. İşte sağlıkçısından e, demin saydık, yaşamın her alanındaki örgütlenmelerle bir yerlere gelmişlerdi. E, bunlar nasıl gelmişti, niye gelmişti dediğimiz zaman da işte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ve mum, e, Muammer Aksoy'u bir hukuk profesörü, bir anayasa profesörü olarak ortaya doğuran, Uğur Mumcu'yu bir araştırmacı gazetecilik e, kavramını Türkiye'ye armağan eden, eden bir öncü gazeteci olarak ve Abdi İpekçi'yi bir sıradan bir gazeteyi nasıl aydınlık arayışının sözcüsü ve öncüsü bir gazete haline getiren yöneticiliğini görmemiz lazım altmışlı yıllarda. İşte altmışlı yıllarda yaşanan gerçekliği biz doğru kavradığımız zaman kırklı yıllardan aldığı mirası